Ağlasa derd-i derûnum çeşm-i giryânım sana, âşîkâr olurdu gâlîb râz-ı pinhânım sana. Mesned-î hüsn üzere sen ben hâk-î rehde pâymâl, mûr hâlîn nice arz ede Süleyman'ım sana. Şem'î gör ki meclîsinde ağlayıp baştan çıkar, hoş yanar yıkılır ey şem’-i şebîstânım sana. Subh gibi sadık olduğum gam-ı aşkında ben, gün gibi rûşen durur ey mâh-ı tâbânım sana. Dün rakîbin cevrini men eyledin ben hastadan, eyledi te'sîr güya ah-u efgânım sana. Zahm-ı hicran şerhi çün mümkün değildir dostum, sîne çâkinden haber versin girîbanım sana. Eyleme gönlün gözün cevr ile avnînin harap, dürr-ü gevherler verir bu bahr ile kânım sana.